Bugün de iyi bir gün. Ne yapsam? Lan çok fazla sandığım var ya. Birazcık tavuk satma işlemine gireyim. Dur birazcık şurada tavuk üreteyim de. Şu tavukları yakayım.
Ve sen yeni misin burada?
Evet ya, bu dükkanı yeni açtım.
Bana bir tane tavuk verir misin? Ama param yok.
Paran yoksa maalesef veremem.
Of ya.
Of, başka müşteri yok mudur ya? İnek Bey, tavuk almak ister mi?
Şurayı biraz soyayım da.
Lan, ne haber çalışkan inek? Ay ne güzel bir inek. Neyse yerimize oturayım. Ya şu ineğe bak ya. Gel lan buraya, sana da tavuk vereyim. Tavuk yer misin? Neyse. Yerime geçeyim. Lan? Lan biri tavuk çalmış. Kesin o fakir çalmıştır. Lan neden hep creeper çıkıyor? Yemek yeme sesleri geliyor. Lan!
Niye? Tavukları sakla acil.
Senin evdinden yemek sesi geliyor. Sen mi çaldın, çabuk söyle.
Hayır, ben çalmadım.
Peki o tavuk sesleri nereden geldi?
Hiç tavuk mavuk yoktu ki burada. Belki
Sen kesin sen çalmışındır. Lan pis fakir. Niye çalıyorsun? Kesin sen çaldın.
Hayır, ben çalmadım.
Elindeki neydi o zaman?
Hiçbir şey.
Kendine inandır. Neyse. Bu biz pis fakirle sonra uğraşırız. Bir daha tavuk çalar kesin. Neyse ben birazcık daha müşteri yapayım. Ah, müşteri bekliyorum ya. Umarım o pis fakir yine gelmez. Evet buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar, bir tane tavuk alabilir miyim acaba?
Tamamdır, bir zümrüt.
Dur. Zümrütümü evde unutmuşum da alıp gelebilir miyim?
Merak etmeyin. Sizin için çok güzel bir kampanyamız var.
Sizin için şey yapacağız. Hemen zümrütünüzü <laughs> alıp gelme kampanyası vereceğiz. Evet, şimdi aldığınızda geldiniz mi?
Geldim geldim.
Tamamdır, bir tane zümrütü vereyim. Sadece bir tane.
Buyur.
64 tane istemedim beyefendi. Ben bir tane alıp size geri vereyim.
Nesi? 64 zümrüt olur mu? Tüm tavukları almak istiyorum da. Neyse ben tavuklarımı alıyorum.
Aa, hayır, o tuşa basmayın beyefendi. Hayır beyefendi, beyefendi maalesef. Makine, bunları almanız lazım yoksa vermeyiz tavukları. Bunları al çabuk.
Tamam aldım. Artık alabilirim.
Şimdi hayır, yine alamazsın.
Neden?
Çünkü şovu izlemelisin.
Şikayet edeceğim bu dükkanı ya.
Bakın bu kolu çektiğinizde tavukların nasıl piştiği böyle.
Bu kadar mıydı?
Tamamdır. Şimdi tavuklarınızı düğmeyle alabilirsiniz.
Ya bunun içinden tavuk çıkmadı. Yanlışlık olmaz. Tekrar.
Şurada tavuğunuzu şuraya attım. Buradaki tüyleri almanız lazım.
Tamam tavuğumu aldım, görüşürüz.
Tüyleri de almalısınız.
Neden? Tamam aldım. Hadi görüşürüz tek.
Tamam. Tamamdır. Birazcık şeydiler de neyse. Şu zümrütü sandığıma koyayım. Hadi bakalım. Bir daha müşteri gelmesini bekliyorum. Ah, başka müşteri. Şu bizim pis fakir değil mi la? Dur şuna bir ok atayım. Ha!
Aa, ok atıyorlar.
Tamam, havaya attım. Gel buraya. Elindeki zümrüt mü? Bir tane zümrüt ver.
Evet.
Sana tavuk veririm.
Al.
Tamam. Şimdi bekleyin. Zümrüt. Heh. Size birazcık tavuk spamlayalım. Tavuklarınız pişiyor.
Bu sizin eviniz mi?
Evet, bu yandaki abartılmış ev benim. Şimdi tamamdır, tavuğunuzu alın.
Tamamdır.
Hayır, hepsini alacaksınız. Hepsi sizin.
Tamam görüşürüz.
Bu zümrütte bir değişiklik var sanki. Özel ışığımda bir bakayım şuna. Bu zümrüt sahte. Neyse. Bu zümrüt sahte. Sahte zümrütle dolandırdı o pis fakir beni. Gel lan buraya, geliyorum geliyorum. Kılıcımı çekeyim.
Biri geliyor. Hayır geliyor. Kaçmam lazım. Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya. Yok edeceğim seni. Gel lan.
Hayır. Hayır.
Öleceksin lan. Lan gel lan buraya.
Ya nerede bu pis fakir? Hala bulamadım.
Hayır kaç kaç kaç.
Ya neyse ben bir evime gideyim, zırhlarımı falan filan filan falan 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 alayım.
Koş koş evine koş.
Hemen açayım. İşte tamam, bütün zırhlarımı çektim. Artık gelince anlar. Ne biçim kapı be, bıktım. Bir dahakine sensör yapacağım. O kadar para boşa mı ya?
Hayır orada görüyorum onu.
Neyse şu pis fakiri biraz bir boş vereyim.
Aletin arkasındayım.
Birazcık tavuk pişireyim burada. Bir sürü tavuk pişiriyorum ya. <laughs>
Koş koş.
Tamam, tavuklar lan. O nerede de neyse. Neyse ya.
Ama dur eşyalarım düşünce.
Ya ben şu pis fakirin bir evine gideyim de şunu birazcık yardım etme. Çalayım. Sandığı açtım yanlışlıkla.
Sanırım kaçmam gerek.
Neyse. Ha, şöyle sessizce gideyim evine. Fark etmeden.
Hayır orada kaç hayır.
Hı.
Hayır orada kaç. Hayır kaçamıyorum.
Lan.
Merdiven bozuk. Kaçamıyorum ha.
Hı.
Kaçtım. Hayır. Aa. Hayır ok fırlatıyor.
Gel lan buraya.
Aa.
Folded Ship 54230, Tufan 2.015.278 tarafından katledildi.
<laughs> Şimdi cezasını almıştır.
Zenginin evindeyim şu an. Hayal mi görüyorum ben?
Gece oldu, ben en iyisi evime gideyim. Birazcık uyumak herkesin hakkı değil mi?
Sanırım uyumaya
Go!
Of gece olmuş ya, uyuyayım bari biraz.
Ve şimdi Umut Poyraz'ın rüyasındayız. Başla.
Bugün zengin fakir uzaklara gitti yok. Dur şunun evini bir soyayım. Ama kapısı kilitli olabilir mi? Aa, kapısı kilitli değil. Soyabilirim. Al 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 tüm eşyaları al. Tüm eşyaları al. Şimdi şaşıracaksın evi. <laughs> Evi soydum artık gidebilirim. Koş.
<laughs> Evi soydum artık ki uyuyabilirim.
Umut Poyraz'ın rüyası sona erdi. Birazdan uyanacak. Ah, sabah bir gün daha. Sabah sabah sabahın köründe bu fakir yine şey yapmasın. Yine şey yapmasın falan işte. Neyse. Günaydın, erken uyan. <laughs> Neyse hadi dükkan işletmesine başlayalım. Umut Poyraz şimdi uyanacak. Sabah oldu çünkü.
Oh, zenginin evini ne güzel soydum ama. Ne? Her şey bir rüya mıydı? Of ya. Ne yapacağım ben? Neyse ya. Şu tavukçudan gideyim de bir daha tavuk alayım. Soy.
Vereceksin. Ah, bugünkü iş gününde de başladık. Dur birazcık daha tavuk pişirelim mi? Neyse artık müşteriler geldiğinde pişiririm. Neyse ben birazcık... Ah, yine fakir gelmiş şu pis fakir. Pis.
Zengin Tufan Bey bana birazcık tavuk verir misin? Zümrütüm var. Buyur.
Ver hadi. Bakayım. Tamam. Pişmiş zaten, hazır pişirmiştim şurada. Tamamdır, tavuklarınızı alın.
Alabilirim artık.
Tamamdır, görüşürüz. Ne? Bu da zümrüt sahte. Gel lan buraya.
Kaçacağım kaçacağım. Evime gelemezsin ki.
Gel lan buraya. Olacaksın.
Aa, bırak beni.
Yine sahte zümrüt.
Fordekşip 54.000 Tufan 2.015.000.
Yine sahte zümrüt. Yine sahte zümrüt almışsın. Yine. İşte burada duracaksın. Neyse ben bu fakiri hallettim yine. Gideyim. Oh! Yine ne bir yalan para verip duruyor. Neyse koysam da. Birazcık tavuk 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 pişireyim.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Pişir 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 pişir. Tamam, bütün tavuklar pişirdim. Evet. Ya müşteri lazım bana. Neyse ben de o zamana kadar şey yapayım. Kalkanımı giyeyim. Tavuk pişireyim.
Buraya bakan yok mu?
Evet var, buyurun.
Bir tane tavuk lütfen.
Tamamdır, ilk önce zümrütü verin. Bekleyin, bir pis fakir araması yapacağım. Tamamdır, bu zümrüt orijinal. Tamamdır, tavuğunuzu verelim hemen. Tamamdır, tavuğunuzu alın. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ha. Hadi git.
Allah Allah Allah. Neyse ya, çok sıkıldım. Gideyim birazcık da fakirin evini oklayayım. Fakirin evini oklayacağım.
Foldedship 54230 karakter görünümünü düzenledi.
Hayır, evimi okluyorlar. Yardım eden yok mu? Evimi okluyorlar. Bari evimi yenileyim biraz. Evimi okluyorlar. Yardım edin. Evimi okluyorlar. Hayır. Aa. Şurada saklanayım bari. Ama dur, elimde toprak var.
Ay, bu pis fakirin ile uğraşmak çok eğlenceli.
Yardım edin.
Şu oklarımı toplayayım. Dur, ön kapıdan kaçar bir yolda. Niye kaçıyorsun? Fakir.
Aa.
Kolunu.
Aa. Hayır, vurma. Kaç kaç.
Foldedship
Aa.
Yes!
54230.
Yes be!
Tufan 2.015.278 tarafından vuruldu.
Aa, yeter, vurma. Kaç kaç kaç. Tavuk tavuk tavukları soyacağım.
Lan tavuk. Tavuklarım. Tavuklarım.
<laughs> Vuramıyorsun ki. Aa, tavuk.
Foldedship 54230, Tufan
Tavuğumu çalmanın cüretini ödersin.
Aa, tavuklarım bende ki.
2.015.278 tarafından katledildi.
Aa, tavuklarım.
Neyse ben birazcık daha tavuk pişireyim.
Dur, tavuklardan birazcık daha toplayayım.
Lan!
Aa, gördü beni. Kaç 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 kaç, hızlıca hızlıca.
Bu fakirin çalamaması için burayı bence elektriğini kesmeliyim. Ama şey de gelebilir. O yüzden ne yapsam kararsız. Lan!
<laughs>
Hı, makinenin iç şeyine girdik, yazılımına. Burada değiştirebileceğim neler var. Lan makinenin içinden yarasa çıktı. Çok garip bir şey ya. Neyse ben şu makinenin önünü kapatayım. Çok iyi olacak. Artık o pis fakir bir şeyler çalamaz benden.
Oo, makineyi düzenlemiş. Ben nasıl tavuk çalacağım? Sanırım artık tavuk çalamayacağım. Of, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam.
Tavuk üret, tavuk üret, tavuk pişmiş tavuk üret, üret, üretim, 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 üretim.
Ben de şuradan bir izleyeyim bari. Hey.
Şu lavın bir akması gerekiyor.
İzle, izle. Bakalım neler çeviriyormuş bu zengin.
Bütün tavukların bütün hepsini öldürmeliyim.
Baksan bu kadar tavuğu nereden bulmuş bu?
Ne güzel ya. Bir zengin olmanın ne güzel yönü ya.
Ay.
50 milyon tane tavuk yumurtası almak çok. Lan?
Hayır, kaç, gördü beni.
Ne yapıyorsun lan?
Kaç, kaç, kaç.
Neyse pis fakirle uğraşmayacağım. Üretim yapacağım. Üretim, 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 üretim. Neyse çok fazla yapmayalım.
Dur şuradan fark edilmeden izleyin de.
Lan?
Hayır, gördü beni. Kaç.
Neyse artık. Niye yeni bir müşteri lazım bana?
Bu ne? Aha.
Yeni bir müşteri. Lan!
Karakter görünümünü düzenledi.
Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir tane tavuk lütfen.
Tamamdır, bir zümrüt lütfen.
Tamam, dur dur veriyorum hemen cüzdanım.
Hı hı, çabuk.
Buyurun.
Ver lan. Tamam.
Neden bu kadar saygısızsınız ama bilmiyorum.
Bir tane pis fakir var ya. O beni çok pis derecede delirtti şu an. Herkesi kılıçlayabilecek gibiyim ya.
Şuradaki mi?
He evet, oradaki fakir olsa gerekiyor. O yüzden makinama düzenek kurdum. Siz yeni bir müşteri misiniz? Önceden gelmiş miydiniz?
Sanırım evet, yeni müşteriyim.
Peki nasıl tavukların piştiğini görmek ister misiniz?
İsterim tabii ki.
Bakın şimdi biz buradaki kola basıyoruz. Burada tavuklar spamlanıyor ve yoldan üstten lav akarak bunları yakıyor ve alttaki hunilerle fırlatıcıya gidiyor.
Tamamdır. Artık tavuğumu alabilir miyim?
Şimdi burayı açalım. Düğmemize basalım. Buyur, tavuklarınızı alabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Evime gidiyorum.
Görüşürüz. İyi yemekler.
Görüşürüz. Sağ ol. Afiyet olsun olmasın o.
Holdedship 54230 karakter görünümünü düzenledi.
Birazcık kendimi çok kaptırıyorum da bazı videolarda. Kusuruma bakmazsanız. Neyse. Tavuk pişir.
Pişmiş tavuk al.
Buraya bakan yok mu?
Evet buyurun.
Bir tane tavuk lütfen ama acılı olsun bu sefer.
Acılı mı?
Evet.
Acılı reyonumuz yok ama sizin için acı biber koyabilirim. Merak, hemen makinemin ana bilgisayarına yazayım şuradan. Bip bip bip. Tamamdır. Tavuklarınızın pişme aşamasını görmek ister misiniz?
İstemem.
Tamam o zaman. Ay dur, makineyi açmayı unuttum. Tamamdır. Makinemizi çalıştıralım.
Alabilir miyim? Acı sos eklediniz değil mi?
Aha, acılı onlar.
Aa, çok acılı. Neyse.
Yemediniz ki.
Ay, yedim demin.
He. Animasyon çalışmıyor ya.
Aa, çok acı. Aa.
İsterseniz üstüne şu verdiğimiz yanındaki sostan da ona eğer tüy değdirirseniz tüyünün üstünde acılı mı acısız mı olacakları yazıyordur.
Tamam. Dip dip dip. Acılı. Tamam.
Ya hava akşam olmaya yaklaştı. Bir son anda bir tane müşteri daha gelse çok iyi olur ya. Umarım şu pis fakir gelmez. Bugün son bir tane daha satmam gerekiyor ya.
Foldedship 54230 karakter görünümünü düzenledi.
Acilen bir karakterin gelmesi gerekiyor. Ah, işte bir müşteri.
Merhabalar, bir tane tavuk lütfen buyurun.
Sizi bir tarayayım. Pis fakir misiniz? Evet, siz normal değilsiniz. Pis fakir değilsiniz yani. Hemen sizin tavukların pişme aşamasını görmek ister misiniz?
İsterim.
Tamamdır. İlk öncelikle tavuklarımızı yerleştiriyoruz. Sonra da üstten lav akıp bunları pişiriyor ve yok oluyorlar. Ve alttaki huni de onların pişmiş etini çekiyor. Ve sonra da ondan sonra biz buradaki taşı kırıyoruz. Önlem olarak bunu böyle yaptık. Ve sonradan buradaki düğmeye basıyoruz ve pişmiş tavuklar geliyor. Buyur alın tavuklarınızı. Afiyet bal şeker şeker şeker.
Teşekkür ederim.
Bal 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 olsun. Ah, ben de evime gideyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun bugün sonuna geldik. Arkamdaki makine Minecraft filminden gelme bir makine. Peki makinenin özelliklerini videoda anladınız mı? Şimdi son sahnelerle makinenin nasıl çalıştığını göstereyim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Makinenin ne olduğunu da göstereyim şimdi. Bu makine Minecraft filmindeki herkesin bahsettiği müzikteki şey. Ama biz tabi makineyi biraz değişik yaptık.
Makinede fakirden korunmak için böyle bir şey yaptıydık. Burada normal Minecraft'ta filminde bildiğiniz gibi buradan tavuklar geliyor. Sonra üstten lava akıyor. Bunu yapmak için uğraştık. Ama burada tavuk geliyor ya hani. O bu şekilde gelecek. Şimdi biz arasındaki tüyler kaldığından dolayı onları da aldık.
Tavukları da ben alayım.
Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle içerikleri istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Like atmanıza gerek yok. Sadece abone olun. Bu kadar. İsterseniz like da atabilirsiniz. Ama bence daha iyisi abone olun. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umut Bey, ne demek istiyorsun? Çabuk söyle yoksa kılıç çekerim. Vururum.
Güzel bir videodu. Bu arada açıklamayı Instagram hesabımı koyuyorum. Gidip takip ederseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere bakın.
Sen YouTube hesabını koysana, niye Instagram koyuyorsun?
Instagram hesabımın takipçisi az da ondan. Neyse.
O zaman açıklamada Instagram isminin şeyi yazacak. Açıklamada değil de şey yapacağız biz videonun başına değil de videonun sonunda bildiğiniz üzere ben siyah bir müzikli ekran yapıyorum. Videoları seçebilmeniz için. Bu ekranın altında alt köşesinde Umut'un kullanıcı adı yazacak.